Habertürk Televizyonu'nun haberine göre Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde grup kurabilmeleri için yerel seçimlerden sonra İYİ Parti'ye geçen Cumhuriyet Halk Partili A B B Başkanı Mansur Yavaş'a haber verilmeksizin istifa ettirildi.
Kabul edenler, etmeyenler izinli sayılmıştır.
Ardından İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le yapılması planlanan görüşme öncesinde C H P Genel Merkezi basına Büyükşehir Belediye Başkanlarımız bu görüşmede iradelerinin Sayın Genel Başkanımıza bağlı olduğunu, aday olarak da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu görmek istediklerini iletecekler ve ittifakın devam etmesini talep edecekler açıklaması yaptı. Bu iki durumun Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş cephesinde rahatsızlık yarattığı öğrenildi.
Devam edelim.
Habertürk'e konuşan bir A B B yetkilisi, başından beri açıklamalarımız ve duruşumuz net olmasına rağmen takınılan bu tavır güven sorununu ortaya koyuyor. Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na görüşmeden önce bilgi verilmesine ve onay alınmasına rağmen yapılan bu açıklamanın gitmeyin anlamına geldiği ve görüşmenin iptal edilmek istediği muhakkaktır. Yine başkanımızın bilgisi dışında meclis üyesinin istifa ettirilmesi de Sayın Mansur Yavaş'ı kent yönetiminde zor durumda bırakan bir hamledir. Bilgimiz dışında yapılan bu hamleler ve açıklamalar artık Ankara Büyükşehir Belediyesi yönetimine zarar verecek boyuta ulaştı. Buradaki amacın bir araya gelinmesi ve ülkemiz için olumlu bir girişimde bulunulması iken takınılan bu tavrı anlamakta güçlük çekiyoruz, dedi.
Önergelerin topluca gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Akşener'in çağrısına olumlu karşılık vermeyen Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın Meral Akşener'in ziyaret etmesi bekleniyordu. Ancak dün yaşanan gelişmeler sonrası İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu'dan ne bizim böyle bir talebimiz olmuştur ne de kıymetli belediye başkanlarının bizden böyle bir talebi olmuştur açıklaması geldi.
Şunun altını çizmek isterim ki ne bizim böyle bir talebimiz olmuştur ne de kıymetli belediye başkanlarının bizden bir talebi olmuştur. Dolayısıyla şu anda kamuoyunda dolaşan bu bilgilerin hiçbirisi, yani on belediye başkanı da dahil olmak üzere değerli iki belediye başkanının da bu konudaki ziyaretleriyle ilgili bilgiler ve haberler gerçeği yansıtmamaktadır.